Alo.
La kardeş, kimsin sen böyle alacaklı gibi arıyorsun beni?
Hazal ben, Ürgüp'ten arıyorum. Benim sizinle Cemile hakkında acil görüşmem lazım.
Cemile ha? Niye kız? Bir cadılık mı yaptı sana?
Yüz yüze görüşsek?
Çok gerilimlisin. Kimsin, nesin? Ben hiçbir şey anlamadım.
Yüz yüze gelince anlatayım, olur mu?
Allah Allah. Kız, Cemile konağı falan mı yaktı? Bir ipucu falan göstert bari. Bak ben meraklı kadınımdır, uyuyamam.
Konağı yakmadı da. Kızını Gülsoyların oğluyla evlendirdi desem.
Çüş. Cemile'ye bak. Hayatım, ben zaten o taraflara gelecektim. Gelince seni ararım, tamam?
Tamam, bekliyorum. Okan? Bil bakalım çanlar kimin için çalıyor? Evet, Şermin aradı. Neyse sonra ayrıntılı anlatırım. İşe geç kaldım şu an. Hadi bye.
Evet. Kimsin bakalım sen? Anlat. Hikayeniz nedir?
Pardon.
Pardon.
Asıl sen kimsin? Geçmişsin karşıma hesap sorar gibi. Ne istiyorsun benden?
Ben Aleyna Gülsoy canım. Yaman'ın nikahlı karısı.
Ne olmuş yani? Ne yapabilirim?
Gel bakayım buraya sen. Gel. Gel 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 gel. Kızım arsız mısın sen?
Ne yapıyorsun be?
Ha?
Bırak. Bırak.
Arsız mısın sen?
Bırak.
Önce kocamın peşinde dolaş, sonra ne olmuş ne yapayım de.
Bırak. Bırak.
Seni var ya gebertirim.
Bırak diyorum sana.
Sonra da ne olmuş ne yapayım de. Senin o içi boş kafanı alırım.
Aleyna ne yapıyorsun?
Cama vura vura vura.
Bırak, bırak kızın saçını, bırak kızın saçını, bırak.
Parçalarım senin o kafanı. Deli misin nesin be? Deliyim evet.
Bırak dedim.
Kocamdan uzak duracaksın.
Aleyna! Bırak.
Duydun mu?
Bırak Aleyna, bırak kızın saçını yeter, tamam. Kendine gel.
Kendimdeyim ben.
Tamam sen de git, git.
Kocamdan uzak duracaksın. Duydun mu?
Ya dur. Sen de bakma öyle, tamam git hadi.
Bırak baksın ya. Bak. Baksana suratıma bak. Düşmanını iyi kazı kafana kızım. Sana bu şehri dar edeceğim.
Aleyna.
Kabusun olacağım senin.
Bir dur. Dur.
Durmuyorum. Durmuyorum.
Ya sen de canına mı susadın kızım, git hadi.
Hala bakıyor.
Bak bu senin bildiğin manyaklara benzemez kızım, git ya.
Kocamdan uzak duracaksın.
Ya Aleyna, Aleyna.
Çekilsene sen. Seni var ya parçalarım.
Aleyna dur.
Parçalarım varoş.
Dur.
Varoş seni.
Dur.
Çekil sen de.
Kusura bakmayın, sıkıntı yok, her şey yolunda.